Yörüğüm, yatık değil. Tavanım çatık değil. Yoksuldan ekmek yedim, deyustan katık değil. Ozanı Göbeklice, atları tetik değil. Buranın balıkları gölüne batık değil. Süleyman geçip gider, kılığı kılık değil. Hazzetmez padişahtan, alınmaz satık değil. Yalımı efil efil, kandili bitik değil. Ocağa üflemekte, soluğu yetik değil. Müselles değil üçgen, davamız yitik değil. Türkçe konuş ki Türkçe göğ filiz, kütük değil. Okuruz gönül dili, sırmalı betik değil. Yunus diyeli beri başka kuş ötük değil. Müselles değil üçgen ve yörük yatık değil. Açılır tomur tomur, göğ filiz kütük değil.